Ay çok zenginim ya. Aa fakir taşınmış. Hemen fakire biraz para pul vereyim ya. Zengin ne diyeyim fakire. Of be, ben gideyim.
Tak tak.
Ay ay pardon fakir. Fakir abi al sana Diamond'dan bir kılıç.
Teşekkürler.
Lan daha almadın ya. Git al onu.
Tamam.
Sana iki kılıç verdim. Al abi. Çok fakirmişsin ya. Öldüydük, bekle. Buyur para. Hepsi senin. Artık sen de bizim gibi zengin oldun. Al. Dur bu kılıcı vermeyeceğim. Benim kılıcım olmuyor o zaman. Ha doğru, çapa vermedim. Al gel lan. Al.
Artık ben evime gideyim.
Git. Ah be, zengini zengin, fakiri fakiri ze, fakiri zengin yapmak çok iyidir ya. Fakir abi, fakir abla, fakir abla. Tak tak tak. Fakir abla.
Tamam.
Ben gelsene bir. Benim evde yat bugün ya. Kapını kapat.
Tamam.
La şimdi sabah olacak, hadi koş. Koş lan koş. La ne vuruyorsun? Tamam hadi uyu. Tamam uyu. Üstüne bas yeter. Tamam uyudun. Bekleyeceğim. Abla levabat ne demek?
Öyle bebek. Hmm. Yani bed yatak demek. Yani yatakla ilgili bir şey.
Ha, tamam gel o zaman. Kapıyı kapat. Sana bir gizli üstü öğreteceğim. Gel beni takip et.
Koşamıyorum.
Ha bekle abla o zaman ya. Ortaya iki kere basacaksın. Ulan! Kim kırıldı? Ağzını vurayım. La oğlum neredeyim lan ben? Ha, şaşırmışım. Gel abla bak karşı.
Hayır onlar ne ne?
Ama zombi var. Abla zombiyi bana bırak. Tam öldü zaten. Gir eve gir. Bak gizli yer bura. E abla ya sandığın yok mu hiç be ya? Şuraya koyardık her neyse. Oo bak şu paraları kırıp alabilirsin. Hadi gel gidelim. Gel.
Aa, ayağım, ayağım acıyor. Yürüyemiyorum abla. Aa, ayağım. Abla ayağım acıyor ablam. Abla ne yapıyorsun sen? Abla kapat orayı. Hadi gel şuraya.
Evini biraz güzelleştirmemiz lazım.
Ev değil ora. Gizli mekan. Eve gelirsin artık yolunu biliyorsan. Çok güzel. Oh, benden iyi zengin yoktur yani burada. Çok zenginim ya. Oh, ben şunu kırayım ben. Aa, fakire bir şey yapacağım.
Ama sen balıkların nehirine taşıyorsun. Aynı şey değil ki. Burası senin evin, nehirde balıkların evi. Sence balıklar taşınmak istiyor mu? İstemez tabii. Ben olsam istemezdim yani. Nehri taşımaktan vazgeçtin değil mi Mete? Vazgeçtim. Balıkların da benim gibi üzülmesine dayanamam. Hem nehir de çok inatçı. Suyu bir türlü bitmiyor. Benim nehirde hiç dolmuyor. Bu çok güzel. Balıklar evsiz kalmayacak. Peki ya benim evim? Taşımayacaksın değil mi? Yok Mete, ben sana şaka yaptım. Hem eviniz çok büyük. Hadi o zaman kağıttan gemi yapıp nehirde yüzdürelim.
Fakir inşallah. Sevinir, çok güzel bir şey yapıyorum. Fakir kardeş. Fakir gelme evine.
Efendim. Tamam.
Bir şey yapıyorum çok özel.
Zaten ben de meşgulüm.
Ben gel deyince gelirsin.
Tamam.
İstasyona yaklaşıyor.
Efendim anne.
Kızım, rica etsem bu örtüyü Fatoş teyzene götürebilir misin? Benim...
Yük mü?
Evet, bu örtüyü treninle taşıyabilirsin. Böylece hem trencilik oynarsın hem de örtüyü Fatoş teyzene götürebilirsin.
Bu harika bir fikir anne. Hemen trenimi hazırlamalıyım. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Niloya trencilik mi oynuyorsun? Evet Mete, hadi sen de gel. Tamam. Bak çocuk bak.
<sighs> Fakir çok sevinir inşallah. Ben onu çok seviyorum. Çok iyi birisi. Artık ona orta zengin diyelim. Zengin diyelim ona artık ya da.
Ah, artık evime döneyim.
Zengin. Gelme fakir.
Yavaş yavaş gelirim.
Gelme, görürsün.
Biz de oynayabiliriz.
Neyi?
Bir şey yapıyorum evine. Gelme. Küserim gelirsen.
Tamam o zaman ben biraz denizde yüzeyim. Denizde örümcekler var mıdır?
Aa, benim şarjım bitiyor. Ben takıyorum. Gel hadi sen de.
Ömer ne oldu?
O da yatsın. O zaman buraya takayım. Var mı burada şarj?
Aa, evime döneyim.
Hayır gelme ya. Küserim.
Evet abi.
Gelirsen küseceğim.
Evladım ben çok yaşlıyım. Ayakta duramam. Yaşlı amca buraya oturabilirsiniz. Teşekkür ederim evladım. Benim de yanımda çocuk var. Çocuklu insanlara yer verilir.
Oh be.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Gidiyor.
O zaman ben gizli evde bekleyeyim biraz.
Ha işte oraya.
Aa, tren duruyor.
Ama kendi evine bakma, tamam mı?
Ömer çıkacak, kapıyı kapat.
Lütfen güvenliğiniz için camdan kalkmayınız. Tren hareket halindeyken kapıları açmaya çalışmayınız. Trenimize binmeliyiz. Çuf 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 çuf.
Dağların içinden, tünellerden geçeriz. Trenimize bineriz, çüp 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 gideriz. Nehirlerin
Tamam, gelebilirsin.
Tamam, geliyorum o zaman.
İnşallah beğenirsin.
İnşallah. Beğenirsin mi? Neden? Ne yaptın da?
Gelince görürsün.
Bana bir yardım etmen lazım. Yürüyemiyorum.
Ortaya bas.
Hı. Olamaz evim.
Çok mu sevdin?
Ee, evet.
Beğendiğin için çok iyi olmuş. Oh be, beğenmiş ya. Yahu yahu.
Ben daha demin bir ev gördüm. Arkası havuzluydu.
Aa, senden bir isteğim olacak.
Hı.
Bu evde ikimiz yaşayalım mı?
Ne, hangi?
Bu benim evimde. Bu evde yedek.
Tamam.
Canım sana vurmak çok istiyor. <laughs> Hadi V C yapak mı?
Ne?
Hadi birbirimizi öldüreceğiz. <laughs> Kafa koydu. Çalak eşyalarını alacağım. Vazgeçtim. Sen benim evimde kalma. Git. İstemiyorum. Senin evin de benim olsun. Oha, vol. Vol. Nerede bu? Eşyalarını alacağım. Lan ne ya? Tamam, özür dilerim. Özür dilerim, yapma ya. Ben sen de Aa, öldü. Nefesim bitti.
İşte bile ben kendi evimdeyim.
Bu, bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ben like atın beyler. Like atın. Dislike atmayın. Like atın. beş tane like olmasın. Hadi bakalım. yirmi tane like istiyorum. Hiç like'ım yok. Haydi beyler. Bu kadar. Bu kez.